Evet arkadaşlar, Super Bear Adventure'ın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk önce biz şuraya gidelim. Şu yarışmaya gidelim demiştik. Şu yere biz gidelim. Şuna zıplasak olur. Bir tane daha uzun zıplama olmadı. Bir daha deneyelim. Tamam, girdik. Şuradan azıcık bir yarışmaya bakalım, sonra Beatle oyuna gideriz. Boom. İçine girdik. İlk buna girelim buna. Buradaki sandıkları da açarız. Oo. Bu video azıcık uzun olabilir. Çünkü buradan bir de yarışmaya gireceğiz ya. Hızlandı bunlar. <clears throat> Hızlandı hızlandı, çok kötü hızlandı. Hızlandılar. Aha, yapamıyoruz yapamıyoruz yapamıyoruz. Of, oy. Kalbim gidiyor çok kötü. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ben buradan çıkmak istiyorum. Çıkalım buradan. Şöyle. Tamam, çıktık. Sandıkları açalım. Bundan ne çıktı? Bu çıktı. Bundan ne çıkacak acaba? Bunu da alalım. Bundan ne çıkacak? Hepsinden aynı çıktı. Bir parkur yapalım. Acaba parkurda nereye kadar gidebileceğiz? Parkuru yapalım. Oo, düşüyorduk. Burada kaygan oldu. Aynı kar beyazı içindeki gibi.
Tamam, düşüyorduk. Düşeceğiz, düşeceğiz ve düştük. Kötü oldu. Tamam, bu yarışta hemen yapalım. Zaten yarışlar kolaydır ya. Ben yarış ustasıyım. Of. Drift'e bak. Drift atıyorum. Bir daha hızlandık. Dönelim. Bir şuradan. Bir de şuradan. Azıcık şöyle bir hızlanalım. Bir ters tekla. Bir şöyle. Bir şey oldu. Yine yine bu dumanlar çıktı. Azıcık çarpıyorum. Tam çıkış. Çıkış. Şimdi Beytley köyüne gidelim. Şuradan mı gidiyorduk? Beytley köyüne. Girelim hemen. Bu ne? Atari. Atari. Bak ben oynarken Atari yoktu. Atari'yi de öbür bölümde oynarız yani. Bir şeye gidelim. Bunu bekleyelim. Gelirse. Geçelim. Civcivlere bak. Civciv miydi kuş muydu? Kuştu. Evet. Tamam, gidelim. Beytley köyü en büyük şey. En büyük çöl. Oyun içinde. Size de daha deminki gibi reklamlar çıkabilir. Burası çok büyük olduğu için bize böyle bir şey veriyorlar. Bizim bunlarla oynamamız lazım. Onu böyle gireceğiz buraya. Nasıl bir ayı? Ha, bunlar çok kolay zaten. Buradan da girelim. Duralım. Bunlar çok kolay. Ayılar çok kolay ya. Direkt vurduğumda zaten bayılıyorlar. Ha, şurada bir tuş olacak. Ona bastığımızda ne oluyor? Ortadan yer açtı bize. Hem de üstünde anahtar var. Hemen gidip alalım. Ben ne yapıyorum burada? Çekilin be ayıcıklar.
Ayıcıklar da bir yerden çıkıyor. Nasıl bir ayıcıksa. Nasıl? Ay nerede? Kurtardık. Tamam. Çarptık. Şimdi başka nereye gidebiliriz? Timsahlı yere gidelim. Bu tutu patlat. Bu tutu patlat. Çok iyi gidiyor araba ya. Neredeydi? Heh, timsahların oraya gidelim. Çölde ağaç var. Nasıl bir şey? Bunlar neydi? Hmm. Ortalarında anahtar var. Ama bu timsahlar çok kötü, çok saldırgan oldu timsahlar. Yapmayın. Aldık. Bir kişi kurtaracağız burada. Birisi olması lazım. Anahtarı aldık. Kalbimizi alalım. Niye olur, niye olmaz. Bu timsah neden denize girmiyor ki acaba? O kadar var. Sen çölde deniz mi olur? Bir de ağaç var. Çok saçma bir şey. Girelim biz buraya. Dur girelim. Niye giremiyorum ben? Girdik. O ne? Bu ne bu ne? Çok, çok zor bir parkur. İşte Beat üçünün en zoru bu. Ha, benim için zor mu? Hayır. Bak yine gitti, elektrikler gitti sanki. Hiç altın almaya çalışmayacağım. Direkt şöyle bir zıplayalım. Tamam. Çıkalım. Burası nereymiş? Nereymiş bura? Sen gel bir buraya. Nerede bunların anahtarı? Hmm. Kaç kaç kaç. Siz gelin bir buraya toplaşın. Merhaba. Hepsine merhaba dedim çok. Şuradan şöyle anahtarı alıp Kaçalım. Hemen bu ayıcıyı kurtaralım. Bir yer gösteriyor bize. Gemi. Gemiye bakmaya gerek yok. Ama gemiyle gezebiliyoruz. Ama bizim arabamız var zaten. Hmm. Şu an biz tamam. İşte şuraya geldik. Piramit bulmalıyız. Ben burayı kesiyorum. Ee, ben yeri bulayım. Sonra hemen açarım. Tamam arkadaşlar, tüneli bulduk. Şuradan girelim. Brain. Brain diyor. Brain. Brain diyor. Çok mu tehlikeliymiş bu? Nasıl biriymiş? Ben nasıl? Koruyucu uyandı. Kaç. Kaç. Kaç, bu ne yapacağı belli olmaz. Üstümüze vurabilir. Oha. Bu nasıl bir boss? Kaç lan. Çok zor. Ki, ya da bana mı öyle geliyor? Sen niye bize vurmaya çalışıyorsun? Ama bak olmuyor. Ben buna bassam ne olur? Şunlardan kaçmamız lazım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Brain. Biz çok iyi bir süper kahramanız oyunda. Çok iyi. Üstünden yine kaçmamız lazım. Ya, game over. Ya. Tam yapıyorduk. Orada zıplayamadığım için çok can kaybı. Tekrar gidelim oraya. Tünelde de ne güzel bulduydum ya. Sanki ben de arılardan korkacağım. Geliyorlar, geliyorlar. Çek. Sana gel, sana gel. Sana gel, sana gel, sana gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Sen de izle kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrar ben araya geldim. Tekrar boss'un yanına geldik. Burada konuşuyorlar. Uyanmadı. Çok iyi. Buna basıp uyandıracağız. Bu nasıl bir şey? Tilki mi bu? Kaçalım. Bak şu işte çok canımızı götürüyor ya. Yine mi vuracak? Bir de hızlı geliyor. Ya işte yine oldu. Ben yeniden doğa basıp reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar başladık. Şu an kalplerimizi alalım. Bu boss çok zor. Ben bunu uyandırasım yok ki. Uyandırırsak direkt bize vurmaya geçiyor. Kenarda arılar falan var. Ben direkt hep şöyle döneceğim ben. Ne yapacak? Bir şey bulacak. Kaçtık. Çok iyi kaçtık. Çok iyi kaçtık. Çok iyi. Bir daha kaçtık. Artık öğrendim. Hani bundan da kaçtık. Ama ben buna ne zaman vurabileceğim? Yaklaşma, yaklaşma, geliyor. Ne yapacak? Vuracak mı yine? Ben buna ne zaman vuracağım?
Sen hala arkadaşlar parçaları yapabilirsin.
Tamam. Bundan da kaçtık ama ben buna yani ne zaman vuracağım? Video bayağı bir uzun oldu.
Uy, iyi kaçtık. Ben bunu acaba ne zaman vuracağım ben buna? Hayır. Çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ben. Ben nasıl bir YouTuber'ım? Annesinin tatlı. Hadi ya, çok zor, çok zor, çok zor. Çok zor, bir kalple, bir kalple çok zor. Bir kalple çok zor ama ben sana ne zaman vuracağım? Ay köyüne geri dönelim. Yapamıyoruz. Öbür bölümde tekrar deneriz artık. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz ve bye bye.